Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Efendim reklamların ardından programımız son bölümüyle devam ediyor. Bugün programımızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını konuşacağız. Özel bir eğitim kurumunun tarih öğretmeni Ferhat Karataş bizlerle birlikte olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum efendim. İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Bugün e, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ölümünün seksen dördüncü yıl dönümü. Biz de bugün atamızın hayatını konuşacağız. Öncelikle tabii Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anlatmak istersek nereden başlamalıyız?
Mustafa Kemal Atatürk'ü bin sekiz yüz seksen birde doğmuş, bin dokuz yüz otuz yedide otuz sekizde hayata gözlerini yummuş, elli yedi yıllık kısa bir yaşama sığdırmak mümkün değildir. Mustafa Kemal bir fikir insanıdır. Seveni olduğu kadar sevmeyenin de olduğu fakat herkesin saygı duyduğu bir liderdir. Mustafa Kemal'in babası ve dedesi e, Konya Karaman'da Yörük Türklerindendir. Yani Türkmen ailesidir. Osmanlı Devleti'nin e, iskan politikasıyla Selanik'e göç ettirilmiş ve buraya yerleştirilmiş bir Türkmen ailesidir. Hatta Mustafa Kemal'e Yörük kimdir paşam diye sorulduğunda Yörük için yürüyen Türktür cevabını vermiştir. Mustafa Kemal'i e, az önce dediğim gibi elli yedi yıllık kısa bir yaşamı değerlendirmek mümkün değildir. Onun fikirlerini, hayata bakışını, kadına bakışını, tarıma, spora, hayvana, insana, eğitime bakışını anlamak gerek. Mustafa Kemal'i artık anma törenlerinden ziyade anlama merasimlerine geçmeliyiz. Yani anmaktan anlamaya geçmeliyiz artık. Mustafa Kemal bir fikir adamıdır. Mustafa Kemal, Osmanlı Devleti'nin küllerinden yeni bir devlet ortaya çıkaran bir liderdir.
Peki asker olmaya nasıl karar verdi hocam?
Mustafa Kemal tabii eğitim hayatında hani Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapan özelliklerden bir tanesi almış olduğu eğitimlerdir. Yani ilk olarak mahalle mektebine başlıyor. Daha sonra Şemsi Efendi okuluna kayıt yaptırıyor. Mahalle mektebiyle ilgili anılarında da şey diyor. E, çocukluğumla ilgili diyor bir e, aklımda olan diyor bir anım var diyor. Bu anımda annemin ve babamın benim hangi okula başlayacağım konusundaki evdeki diyor tartışmalarıdır diyor.
Ee, annem beni geleneksel eğitim alacak mahalle mektebine yazdırmak istiyordu. Babam ise batı tarzı eğitim yapacak Şemsi Efendi Okulu'na yazdırmak istiyor diyor. Tabii babam diyor işte akıllı zekasını, kıvrak zekasını kullanarak annemi, annemi de kırmayarak e, beni diyor mahalle mektebine yazdırdı. Daha sonra da kendisi Şemsi Efendi Okulu'na aldı diyor. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydoluyor. Daha sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nde okurken komşusunun çocuklarını ve komşusu var bir tane asker subay. Onun harici kıyafetlerle e, gezmesini, dolanmasını, törenlere gitmesini gözlemliyor. Onlara çok imreniyor. Orada karar verir asker olmaya. Ve gizlice e, askeri okul sınavlarına giriyor. Annesi onun asker olmasını istemiyor. Çünkü o dönemlerde Osmanlı'da savaşlar uzun sürüyor. Savaşlara e, gidip de geri dönmeme olasılığı yüksek ve doğal olarak annesi asker olmasını istemiyor. Bir devlet memuru olmasını istiyor. Mustafa Kemal ama idealist bir kişiliktir. Ne yapıyor? Gizlice askeri okul sınavlarına giriyor ve e, Selanik Askeri Rüştiyesini kazanıyor. Tabii annesi e, bu duruma biraz üzülüyor. Annesine diyor ki, anneciğim diyor, e, babam da benim diyor asker olmamı isterdi diyor. Ben doğduğumda beşiğimin başına bir kılıç asmıştı anne, babam diyor ve annesini bu şekilde ikna ediyor. Daha sonra Selanik, e, Manastır Askeri İdadisi'ne, oradan da İstanbul Harp Okulu ve İstanbul Harp Akademisi'ne kayıt yaptırıyor ve bin dokuz yüz beş yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olarak ilk görev yeri Şam'a, e, Şam'a başlıyor.
Evet. Peki Çanakkale cephesinde konuşacak olursak biraz e, Mustafa Kemal için bir dönüm noktasıdır diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle Ebru Hanım. Çanakkale Mustafa Kemal'i Mustafa Kemal yapan, onun askeri yeteneğini, dehasını ortaya çıkaran, onu tüm dünyaya tanıtan, milli mücadelenin lideri olmasını sağlayan cephe Çanakkale cephesidir. Çanakkale cephesinde e, Mustafa Kemal'in üç kez üst üste yendiği komutan, İngiliz komutan ilerlemiş yaşına rağmen Mustafa Kemal'in cenazesine katılıyor, ayağa zor kalkıyor. Ve cenaze merasiminde tabut geçerken ayağa kalkıyor ve dakikalarca saygı duruşunda bulunuyor. Ayrıca o dönemde Bahriye Nazırı olan İngiliz komutan yine Churchill diyor ki e, eserinde, kitabında, e, hani Birinci Dünya Savaşı ile ilgili yazmış olduğu kitabında kaderi değiştiren kişidir diyor Atatürk'le ilgili. Atatürk'le ilgili kaderi değiştiren kişidir diyor. Her şeyi hesap etmiştik diyor. Asker bakımından, silah bakımından, cephane bakımından, kişi bakımından, her şey bakımından üstündük diyor. Savaşı kazanacaktık, başka bir ihtimal yoktu diyor. Akşam beş çayımızı Boğaz'daki yalıda içecektik diyor. Ama bir tek şeyi hesap edemedik, hesap edememiştik diyor. Mustafa Kemal diyor. Şu içimdeki İngiliz gururu olmasa Türk askerini alnından öper, Mustafa Kemal'in karşısında saygıyla eğilirim diyor. Çanakkale Mustafa Kemal için bir dönüm noktasıdır. Orada almış olduğu kritik görevler, vermiş olduğu kararlar onu tüm dünyaya tanıtmış ve Türk milletinin de kaderini çizmiştir. Türk milli mücadelenin de lideri olmuştur.
Evet, bu e, lider oluşunda, dünya lideri oluşunda kişilik özelliklerinde etkisi olmuş mudur hocam?
Tabii tabii.
Nasıldı kişi, kişilik özellikleri? Biraz anlatır mısınız?
Mustafa Kemal lider ruhlu bir kişidir. Çok yönlüdür. Ufkun arkasını görmek yetmez diyor Mustafa Kemal. Yani ileri görüşlü bir liderdir. Düşman kuvvetlerinin Çanakkale'de nereden karaya çıkacağını tahmin ediyor. Arıburnu'ndan karaya çıkacaklar diyor. Buraya yığınak yapmalıyız diyor. Buraya siperler kazmalıyız diyor. Ayrıca Alman komutan Liman van Handers diyor ki, hani bütün yetkileri bana verin dediğinde Mustafa Kemal'le ilgili diyor ki yet, ağır gelmez mi diyor. Az bile gelir diyor. Mustafa Kemal'in diyor kendine olan güvenine hayran kalmıştım diyor. Lider ruhudur. Bununla ilgili de hani liderliğiyle ilgili yine bir anekdottan bahsedeyim. Bununla ilgili Kazım Karabekir diyor ki, savaş sanatının her türlüsünü ben de biliyordum. Refet de biliyordu. Rauf da biliyordu. Mustafa da biliyordu. Ama bizde olmayıp da, yani Refet Bele'de, Rauf Orbay'da, Ali Fuat Cebesoy'da, bizde olmayıp da Mustafa'da olan bir özellik vardı diyor. Liderlik ruhu diyor. Mustafa Kemal çok yönlü bir liderdir. Yüzerken fotoğrafları vardır. Mustafa Kemal hayvanları sever. Fox diye bir köpeği vardır. Sakarya'da bir atı vardır. Mustafa Kemal e, tiyatroya giden bir liderdir. Müziği seven bir liderdir. Mustafa Kemal'in e, İngilizce konuşan, Fransızca konuşan bir liderdir. Büyükelçilere Fransızca, Rusça mektuplar yazmıştır. Tarım devrimini anlatırken Fransız e, elçiyle Fransızca konuşmuştur. Farklı yönleri olan çok yönlü bir liderdir. Asla ümitsizliğe yer vermeyen bir liderdir. İstanbul'a demirlemiş İtilaf devletleri donanmasını gördüğünde geldikleri gibi giderler diyor. Çanakkale'de göğsüne şarapnel parçası isabet ettiğinde diyor ki biz ölene kadar yerimize yeni kuvvetler gelecektir. Yani cümlenin tamamını söyleyeyim. O sırada yine Türk askerleri, düşman kuvvetleri karaya karınca sürüsü gibi tabiri yerindeyse çıkmaya başlayınca Türk askerleri çok kalabalıklar paşam diyor, siperlerini terk etmeye başlayınca diyor ki ben size diyor savaşmayı emretmiyorum. Ben size ölmeyi emrediyorum. Biz ölene kadarki süre zarfında yerimize yeni kuvvetler gelecektir diyor. Yani Mustafa Kemal e, vatan sevgisiyle dolu kararlı bir liderdir. Burada vücuduna çarp, e, isabet eden şarapnel parçası da e, bunun tabii ne olmuş göstergesidir. Kesinlikle yani cepheyi terk edip gitmeyi düşünmemiştir.
Evet. Peki sağlık problemleri ne zaman başlıyor hocam?
Mustafa Kemal tabii e, Şimdi bin dokuz yüz otuz yedili yılların sonuna doğru geldiğinde sağlık problemi tabii göster başla, başlamış tabii ve şöyle toparlayayım burayı. Ee, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır diyerek Mustafa Kemal aslında ölüm gerçeğinin de farkındadır. Yani İzmir suikastinde söylüyor bunu. bin dokuz yüz otuz yedili yılların sonuna e, gelindiğinde sağlık durumu bozulmaya başlıyor. Vücudunda kaşıntılar başlıyor. İşte burnundan kan falan gelmeye başlıyor. Bunun e, Çankaya Köşkü'ndeki karıncalardan kaynaklandığı düşünülüyor. Çankaya Köşkü'nün ilaçlanmasına karar veriliyor. Atatürk'ü Yalova'ya termal kaplıcaya gönderiliyor. Sağlık durumuna iyi geleceği gerekçesiyle. Bu sırada tabii Türk doktorlar Mustafa Kemal'i e, inceliyor, muayene ediyor ve siroz teşhisi konuluyor. Siroz teşhisi konuluyor. Daha sonra tekrar Çankaya Köşkü'ne gelindiğinde yurt dışından doktor getirilmesi teklifinde bulunuluyor Mustafa Kemal'e. Fransa'dan doktor getirelim, yurt dışından bir doktor getirelim, paşam sağlık durumunuz kötüye gidiyor denildiğinde Mustafa Kemal hayır diyor. Çünkü o dönemde e, Hatay e, Türk toprakları içinde değil, özellikle de Türk milletine, Türk e, ve dünya basınına Türklerin liderinin hasta, hatta hayatını kaybettiğiyle ilgili haberler yapılmasını asla istemiyor. Daha sonra tabii e, yurt gezilerine e, çıkmaya başlıyor Mustafa Kemal bundan sonra. Paşam diyorlar, dinlenin, hastasınız diyorlar. Hayır diyor. Çünkü e, bu süre, bu süre zarfında Fransa'dan e, e, doktorlar getiriliyor. Doktorlar, beş kişilik bir doktor heyeti Mustafa Kemal'in sağlık durumunu inceliyor ve Türk doktorlarının teşhisini onaylıyor. Siroz teşhisi konuluyor. İşte o zaman Mustafa Kemal ne diyor? Beni Türk hekimlerine emanet edin diyor. Beni Türk hekimlerine emanet edin diyor. Yani Mustafa Kemal'in sağlık durumuyla ilgili teşhisi, Türk doktorlarının teşhisi aynen kabul ediliyor. Tabii yurt dışından gelen ee, doktorlardan sonra dünya basınında haberler yapılmaya başlıyor. Mustafa Kemal hasta, hayatını kaybetti, bitkin, Türklerin lideri işte hasta yatağından kalkamıyor gibi haberler yapılmaya başlayınca Mustafa Kemal on dokuz Mayıs'ta bin dokuz yüz otuz sekiz on dokuz Mayıs'ta Ankara'da stadyumda halkı karşılıyor. Orada bir on dokuz Mayıs gösterileri sırasında e, halkı karşılıyor, orduya selam veriyor, dimdik ayakta. Ve paşam diyorlar, dinlenin, hastasınız. Hayır diyor. Adana ve, Adana ve Mersin'e yurt gezilerinde bulunuyor. Ve e, orada tabi o dönemde Hatay ana vatanda olmadığı için e, tabi e, Fransa bunu Hatay'ın işte Suriye mandasında kalabileceğiyle ilgili haberler yapılmaya, basında geçmeye başlayınca diyor ki Mustafa Kemal, bana tekrar diyor çizmelerimi giydirmesinler.
Diyor Hatay'la ilgili. kırk yıllık Türk toprağı düşmana terk edilemez diyor. Adana ve Mersin'de görkemli bir törenle karşılanıyor Mustafa Kemal. Halkın karşısına dimdik geziyor ve orada gövde gösterisinde bulunuyor tabiri yerindeyse. Daha sonra buradan e, İstanbul'a dönüyor. Tabii sağlık durumu e, daha da e, kötüleşmeye başlıyor. Çünkü özellikle Türk doktorları da dinlenmesi gerektiğini e, ve stresten uzak durması gerektiğini telkinde bulunuyorlar. Ama Mustafa Kemal e, gerekirse ben bu Türk milleti için canımı feda edebilirim diyor, ederim diyor. İki tane Mustafa Kemal var diyor. Birisi ben diyor, etten kemikten diyor. Birisi ise ben değil o bizdir diyor. Gerekirse ben bu vatan için, bu ülke için canımı feda etmekten asla çekinmem diyor. Evet. Sağlık durumuyla ilgili tabii devam edelim hocam. Ee, şeye geliyor. İstanbul'da e, tabii Topkapı Müzesi, Topkapı Sarayı'nda e, yetmiş bir numaralı odada istirahate çekiliyor. Tabii e, bin dokuz yüz otuz sekizde, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde hayata gözlerini yumuyor. Tabii burada e, ülkenin dört bir yanında basında haberler yapılmaya başlanıyor. Ama bir devlet töreni yapılması gerekiyor. Cenaze merasimi yapılması gerekiyor.
Evet.
Kız kardeşi de Makbule Hanım her Türk vatandaşı gibi camide bir merasim yapılmasını, tören yapılmasını istiyor. Tabii o dönemde e, yoğun bir izdihamın olacağı düşüncesiyle diyorlar ki işte döneminde e, müftüsü, Diyanet İşleri Başkanı, e, Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi'den fetva alınıyor. Yani Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi diyor ki, daha sonra Diyanet İşleri Başkanı olacak kendisi, ilk Diyanet İşleri Başkanı'dır. Diyor ki e, Mustafa Kemal'in diyor bizim için vatan yaptığı ülkenin her karış toprağında mezarı, e, cenazesi kılınabilir, namazı kılınabilir. Cenaze namazı için özel bir mekana ihtiyaç yoktur diyor. Dolmabahçe Sarayı'nda bir tören yapılıyor. Törenden sonra halkın ziyaretine açılıyor. Yani bu büyük bir izdihamla, izdiham gerçekleşiyor. on bir kişi hayatını kaybediyor. kırk dört kişi yaralanıyor. Ağır yaralı. Ve o dönemde altı yüz bin üzeri insan Anıt, e, Dolmabahçe Sarayı'na akın akın geliyor. Yani İstanbul'un nüfusu o dönemde hani yedi yüz elli yedi yüz yedi yüz elli bin civarı düşünülür, ülke nüfusu on altı milyon düşünülürse büyük bir kalabalık. İstanbul'un tamamı e, Dolmabahçe Sarayı'na akıyor. O dönemde genç bir subay olan Kenan Evren olayı şöyle anlatıyor anılarında. Aman Allah'ım diyor, nasıl bir izdihamdı bu diyor. Göğsünü yırtan insanları gördüm diyor.
Ve bu yoğunlukta birbirlerini ezen, binaların çatılarından atlamaya çalışan insanlar vardı diyor. İtfaiyeler insanlara su sıkıyordu. İnsanlar göğüslerini açıyor. İsterseniz öldürün, biz paşamızı göreceğiz diyor diyor. Böyle bir sevgi görmedim diyor. Hatta bir binanın tepesinden aşağı işte atlamak isteyen bir atam öldü ben niye yaşıyorum diyen bir kadının olduğunu söylüyor ve çevresindekiler tarafından tutulduğunu ve ee, engel olunduğunu söylüyor. Bu nasıl bir sevgidir Allah'ım diye anılarında bahsediyor Mustafa Kemal'le ilgili.
Evet.
Tabii ülkenin dört bir yanında gıyabi cenaze namazları yapılıyor. Orada da cenaze namazları yapılıyor. Hani orada Rıfat Börekçi'nin dediği gibi özel bir mekana ihtiyaç yoktur diyor. Onun bizim için vatan yaptığı Türkiye'nin her karış toprağında cenaze namazı kılınabilir diyor. Ülkenin dört bir yanında cenaze merasimleri düzenleniyor ve milli yas ilan ediliyor. Dünyanın dört bir yanında milli yas ilan ediliyor. Bulgaristan'dan Romanya'ya, e, İran'dan İtalya'ya, İngiltere'den Fransa'ya kadar dünyanın dört bir yanında milli yas ilan ediliyor. Bayraklar yarıya indiriliyor. Okullar bir ay tatil ediliyor. Bu şekilde bir e, ölüm süreci bu şekilde gerçekleşiyor.
Evet.
Devamında ise tabii e, top arabasına koyularak buradan deniz, yol, e, deniz yoluyla e, İzmit'e getiriliyor. İzmit'ten de e, yurt gezilerinde kullanmış olduğu e, trenle Ankara'ya getiriliyor. Ankara'da devlet erkanının katıldığı bir tören yapılıyor. İşte Celal Bayar, işte İsmet İnönü gibi diğer yurt dışından gelen e, devlet temsilcileriyle birlikte bir tören yapılıyor Ankara'da. Ve burada Etnografya Müzesi'ne e, defnediliyor. Tabii ki daha sonra da işte e, on Kasım e, bin dokuz yüz elli üçte ise ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir'e defnediliyor.
Evet. Peki bir vasiyeti var mıydı hocam?
Mustafa Kemal'in nereye e, defnedilmesiyle ilgili, yani gömülmesiyle ilgili bir vasiyeti yok. Hatta sohbetlerinde Mustafa Kemal'in e, Çankaya'nın o tepenin yüksek olmasından dolayı burası ne kadar güzel bir mezar yeri olur diye e, vas, e, söyleminin, konuşmasının olduğu söyleniliyor tabii ki. Ama bir resmiyette bir kağıda yazılmış, dökülmüş bir vasiyeti, yani şeyle ilgili, ne diyelim, e, gömülmesiyle ilgili, mezar yeriyle ilgili bir vasiyeti yok. Tabii ki manevi mirası ile ilgili bir vasiyeti vardır. Onu ikisini ayırmak lazım. İlk önce e, mezar yerinden bahsedeyim. Hani bu şimdiki günümüzde Anıtkabir'in bulunmuş olduğu yerin hani havadar, yüksek bir tepenin olmasından dolayı ne kadar güzel bir mezar yeri olurdu diye e, söylemlerin olduğu kayıtlara geçiyor. Daha sonra tabii ki burası Mezar yerine karar verildiğinde burada arkeolojik kazılar da, çünkü Friklerden kalma, e, burada tarihi eserler de e, bulunuyor. Doğal olarak e, buradaki eserler daha sonra Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne kaldırılıyor. Buraya bir anıt mezar yapılıyor ve yarışmalar düzenleniyor. Bu yarışmalar sonrasında e, bu anıt mezar e, ortaya, Anıtkabir ortaya çıkıyor. Ama manevi mirası ile ilgili bir vasiyeti vardır. Yani kurucusu olduğu partiye bıraktığı bir mirası vardır. Kendi mal varlığından. İsmet İnönü'nün çocuklarına işte e, verilmesi gereken bir paradan bahsetmektir. Türk Tarih Kurumu, Türk, Türk, Türk Dil Kurumu e, kendi manevi evlatları için bırakmış olduğu bir vasiyeti, kağıt üzerine dökülmüş bir vasiyeti mutlaka vardır. Ama Mustafa Kemal'in e, az önce dediğim gibi bırakmış olduğu mal varlığı ile ilgili ya da mezar yeriyle ilgili bir vasiyetinden ziyade onun biz Türk insanlarına, biz eğitimcilere bırakmış olduğu manevi vasiyetini anlamak gerekir.
Evet, çok önemli bir konuya değindiniz.
Mustafa Kemal'i yani anlamak demek, ben Mustafa Kemal'i çok seviyorum. İyi güzel seviyorsunuz. Fakat Mustafa Kemal'le ilgili bir kelime konuşamıyor. Topluluk karşısına çıktığında hayat hikayesinden bir cümle bilmiyor. Onun bize bırakmış olduğu manevi vasiyeti anlamıyorsak Mustafa Kemal'i biz sevmiyor, tanımıyoruz demektir. Başlangıçta bir cümle kurdum. Mustafa Kemal'i anmaktan ziyade anlama aşamasına geçmeliyiz artık. seksen dört yıl sonra bile bize bırakmış olduğu manevi mirası anlamak gerek.
Evet. Hocam bu arada son birkaç dakikamız kaldı. Yurt içi ve yurt dışı basında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yer alan haberler, paylaşımlarda isterseniz değerlendirin. Son olarak hem toparlamış da olalım.
Şimdi tabii Mustafa Kemal büyük bir devlet lideri, büyük bir devlet adamı. Ve ölümüyle birlikte tüm dünyada basın yayında haberler yapılıyor. Yani İngiliz e, basınında şey diyor, e, Mustafa Kemal'le ilgili, yüzyıllar nadiren dahi insanlar yetiştirir. Bu yüzyılın dahisi Türklere nasip oldu. Milli şef hayatını kaybetti diye geçiyor. İtalyan basında Napolyon, Sezar, Atilla ayağa kalkın. Atanız geliyor diyor. O dönemde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olan Roosevelt diyor ki, herkes gibi benim de bir üzüntüm var. Bu diyor Mustafa Kemal'in yani hayatını kaybetmesiyle ilgili diyor. Ama benim diyor iki tane üzüntüm var bununla ilgili diyor. Biri herkes gibi hayatını kaybetmesi, ikincisi ise diyor Mustafa Kemal gibi bir liderle tanışamamış olmam ve artık bundan sonra da tanışma olasılığımın kalmamış olmasıdır diyor.
Dünyanın her bir yanında. Sadece Mustafa Kemal Türk milleti için bir lider değildir. Mazlum milletler için de bir liderdir. Sömürülen, e, sömürge altında olan e, devletlerin de manevi lideridir. Afganistan'dan Pakistan'a, Romanya'dan İtalya'ya, tüm dünya, Çin'den Japonya'ya, Kore'den yani Hindistan'a kadar tüm dünyada basın yayında haberler yapılmıştır ve Atatürk anılmıştır. Dünyanın dört bir yanına da e, ders kitaplarında da okutulmaktadır.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz tabii. Atatürk'ün hayatını, eğitim hayatını, işte askeri başarısından bahsettiniz, kişilik özelliklerinden bahsettiniz. Sonrasında tabii ölüm süreci ve cenaze merasimini anlattınız. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum Ebru Hanım. Bu duygularla başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, aziz şehitlerimizi, bizlere bu toprakları vatan yapan gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyorum. Olmasaydılar olmazdık. Çok teşekkür ediyoruz hepsine.
Evet, bir kez daha bizler de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, minnetle, dualarla anıyoruz ve aynı zamanda anlamaya da çalışacağız her zaman. Her zaman da onun yolunda ilerlemeye çalışacağız diyelim. Çok teşekkür ederiz hocam tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim veda ediyoruz. Programımızın sonuna geldik. Yarın da farklı konular ve konuklarla burada olacağız. Hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.